Seni öldürmeyen darbe güçlendirir demiş Nietzsche. Bu sözün üzerine konuşulacak elbette çok şey var. Dilim döndüğünce bu bölümde biraz bunlardan konuşalım. Kırıldığımız yerden nasıl güçleniriz'i konuşalım istiyorum. İyileştiren yaralara hoş geldin. Ben Furkan Bayram. Psikolojik danışman olarak edindiğim bilgileri ve aklımdan geçenleri seninle paylaşıyorum. Hazır mısın? Hadi başlayalım. Bu video şöyle olacak. Hayata dair biraz konuşacağız. Biraz insan ilişkilerine dair, biraz iş ortamına dair, biraz da kendinle kurduğun ilişkiye dair olacak. Neden buna ihtiyacımız var diye soracak olursak, hayat o kadar hızlı bir şekilde akıp gidiyor ki bazen kendimizin neye ihtiyacı var, neye yok, bunu çok da sorgulayabileceğimiz bir zaman dilimi olmuyor. Öncelikle sana şundan bahsetmek istiyorum. Belki şu an zor bir durumdasın. Belki şu an kaygıların çok yoğun. Belki de şu an depresif bir ruh halindesin. Ne yapacağını bilmiyor olabilirsin ya da zor bir ayrılığın eşiğinde olabilirsin. Bir sevgilinden olabilir bu, eşinden olabilir, memleketinden olabilir, bir iş ortamından olabilir, sevdiğin bir arkadaşından veya dostundan olabilir. Ya da hayatında biri vefat etmiş olabilir. Birinin hayatından çıkması bile, yani yaşadığımız ayrılıklar ölüm gibi bir duygu yaratabilir insan zihninde. Yani bir daha onunla konuşamayacak olmak, bir daha onunla eskisi gibi iletişimde olamayacak olmak, bir daha ona sevdiğini söyleyememek, ona sarılamamak, onunla aynı ortamda olamamayı zihnimiz ölmek gibi algılıyor ve yas sürecine giriyor. Bazen öyle zor anlar olur ki o zor anlarda bazı şeyler böyle hiç geçmeyecekmiş gibi gelir. O acı hep böyle yoğun bir şekilde yaşayacakmışız gibi gelir. O yaşadığın kaygı böyle sanki geçecek ama bir türlü geçemiyormuş gibi hissettirir. Bazen çok mutlu hissedersin. Mutlu hissettiğin zamanlarda hiçbir şey yapasın gelmez zaten. Zaten anı yaşarsın, sorgulamak bile istemezsin. Ancak insan başladı mı ufak ufak düşünmeye, kendi hayatını, ilişkilerini, işte orada sorgulamalar, karar vermeler, karar almalar devreye girer. Hani az önce de söyledim ya, hayatımızın böyle dönemeçli bir dönemi olur. İnan benim de oluyor. Bazen ne yapacağımı bilemediğim, nasıl davranmam gerektiğini bilemediğim, bilgilerimin bile bir yerde bana fayda sağlayamadığını hissettiğim zamanlar oluyor. Senin de olacak. İnsanız neticede. İnsan zihni çok kaygılandığında, çok üzüldüğünde, çok strese girdiğinde bu duyguları hissediyor.
Bunu hissetmek çok normal. Bazen sıkışmış, kafası karışmış hissedebilirsin ve bu olduğunda bu duyguda biraz kalmak ve bu duyguyu selamlamak da kıymetli bir durumdur. Lisanstayken travma danışmanlığı dersimize giren bir hocam şu örneği vermişti. Kendini bir havuzda, havuzu da senin yaşamın olarak düşün. Havuzun içinde yüzüyorsun ve yüzdükçe bir sürü renkli topa dokunabiliyorsun. Bu toplar da duygular olsun. Eğer bir topa tutunup yüzmeyi bırakırsan o topa tutunur ve olduğun yerde durursun. Ancak o topa dokunduktan sonra yüzmeye devam edersen ve diğer toplara da dokunabilir, kendini bir topla sınırlandırmamış olursun. Yani sonsuza kadar bir duygunun süreceğini düşünmekle o anda duyguyu yaşamak farklı şeyler. Bu anlarda kendimize şunu hatırlatabiliriz. Daha önce yaşanan tüm duygular yaşanıp geçmişti. Yaşanan tüm duygular gibi bu duygum da geçecek. Biraz bu duyguda kalabilirim. Hatta bize boğucu gelen o negatif duygu bize bir kazanım bırakabileceği için bu duyguda kalmak bir yandan önemli aynı zamanda. Örneğin korkuyu hissetmezsen kendini tehlikelerden koruman zorlaşabilir. Eğer seni rahatsız eden şeyleri fark etmezsen kendini tanıman, kendi sınırlarını çizmen zorlaşabilir. Küçüklüğümüzden beri ne öğreniyoruz? İşte bu duygudan çık, hemen çık, şunu yap, bunu yap, kafanı dağıt, şöyle olsun, böyle olsun. Bu değil ki mesele. Acımızdan kaçtıkça bize uygun olmayan kişilerle ilişki kuruyoruz. Yanlış insanları hayatımıza alıyoruz. Yanlış insanlara selam veriyoruz. En kıymetli şey güler yüzümüzü, emeğimizi, zamanımızı, enerjimizi veriyoruz o insanlara. Bu yüzden acıdan kaçmak değil de bazen acıyı yaşamak, bazen kendinle baş başa kalmak, bazen yalnızlığın en derinini hissetmek seni iyileştirecek olan şey. Çok sevdiğim bir söz var Hemingway'in. Kırıldığımız yerden güçleniriz diye. Bunu bir örnekle açıklamak gerekirse bir kumaş düşün. Kumaş yırtıldığında ilk bakışta kullanılamaz gibi görünür. Ancak dikkatlice dikilirse o yırtık yer kumaşın en dayanıklı noktası haline gelir. Çünkü dikişler eski ipliklerden daha sıkıdır ve yırtığı güçlendiren yeni bir bağ oluşturur. İnsan ruhu da böyledir. Hayatta bir şeyler seni yıpratabilir, parçalara bölebilir ama toparlanıp iyileşmeye başladığında o yırtığın olduğu yer hayatının en güçlü, en dirençli bölgesi olur. O dikişler yaşadığın deneyimlerin ve kazandığın derslerin bir kanıtıdır. Yırtık bir kusur değil, hayata daha sağlam tutunmanın işaretidir. Burada fayda sağlayan şey dışarıdan gelen bir destek de olabilir. Örneğin işin, hobin, arkadaşların, ailen veya terapistin. Kumaşı dikmek için farklı bir ip de kullanabilirsin. Böylece yırtılan yerden farklı bir beceri de ortaya çıkabilir.
Hayatımızda böyle darbe gibi gelen olaylar, kişiler, durumlar hiç bitmeyecekmiş gibi geldiğinde bil ki güçlendiğin yerin ve hayata dair artık bakış açın hissettiklerinin asla eskisi gibi olamayacağının en büyük kanıtıdır o en zorlandığın, en canının yandığı yer. Bu yüzden en zorlandığın zamanlarda kurtarıcımız şu olacak. Her şey geldi ve geçti. Bu da geldi ve geçecek. İnsanları hayatımıza alıyoruz. İş ortamı olabilir, arkadaşlık ilişkisi olabilir, sevgili olabilir, eş olabilir, aile olabilir. Zannediyoruz ki her şey sonsuza dek sürecek. Çok büyük bir yanılgı bu. Çünkü insan ömrü bile kısıtlı ve limitli. Yani bir doğum var ve sonunda bir ölüm var. Yani ne zaman olacağını bilmediğimiz bir ölüm. Bu yüzden kendine şu hakkı tanımayı hatırlatabilirsin. Birileri hayatına girer ve birileri hayatından çıkabilir. Veya sen birilerinin hayatından çıkabilirsin. Onu sonsuz seviyorum. Bir tek sonsuz o olacak. Ondan başka kimse olamaz gibi cümleler bizim kendimize haksızca söylediğimiz cümleler. Her şeyin hayatımızda bir sınırı var. Yani evet, bugün canın ciğerin olduğun kişi yarın en büyük düşmanın olabilir. Yarın en çok sana zarar veren kişi olabilir. Yarın en çok senin canını yakan veya sana en büyük darbeyi gösteren kişi olabilir. Bu yüzden insanlara sonsuz güvenmek değil de şunu düşünebilirsin. Evet, şu anda aramız iyi, ilişkilerimiz de iyi ama günün sonunda insanız. O da bir gün bana yanlış yapabilir. Ben de ona bir gün yanlış yapabilirim duygusunu normalleştirirsen o zaman beklentilerini de normalize etmiş olursun. Yani birine çok fazla bir beklenti yüklediğinde veya yok ya herkes işte şöyle kötü olmuş, böyle kötü olmuş, hiç kimse güvenilir değildir, herkes yalancı olmuş ya da işte herkes çok iyidir, bu kadar genel geçer yargılar bizim insani ilişkilerimizi yıpratır. Çünkü bunların hiçbiri gerçekçi değil. Aynı zamanda yaratıcı problem çözme becerimizi de körelten yargılar bunlar. Bazen bir sevgilinden ayrılırsın, dersin ya ben onsuz yapamam. Yaparsın. Ben ondan başka kimseyi sevemeyeceğim artık. Hayır, seversin. Ama zamanı olmalı işte. Daha yaran tazeyken ya da ayağın kırılmış, yeni alçıya alınmışken hadi kalk bakalım yürü diyemezsin ki. Dinlenmen lazım. Sağlıklı beslenmen lazım değil mi? Yani o alçının bile ayağında bir kalma süresi var. Ancak bıraktığı izin de geçmesi için bir süre ihtiyacı var. Ancak o zaman iyileşebiliyorsun. Acılarımızın da kalbimizden ne yazık ki yolculadığımız insanların bizlerde bıraktığı izin de geçmesi için bir süreye ihtiyaç var. Bir zamana ihtiyaç var. O zaman tamamlandığında zaten o artık senin için işte Ayşe bana böyle yaptı, Mehmet bana böyle yaptı, Ali bana şöyle demişti olmuyor.
Ya bir zamanlar biri vardı bana şöyle demişti ama geçti gitti. Bir zamanlar şöyle biri vardı, şöyle şöyle yapmıştı. O zaman şöyle hissetmiştim diyerek artık o Ali, Mehmet, Ayşe artık uzak bir anıya dönüşüyor. Bu noktada ya seni kıranın kurbanı olacaksın, hayatının evresine göre anne babanın, öğretmeninin, sevgilinin, eşinin, yöneticinin veya evladının ve kendini ikna edeceksin kırılmakta haklı olduğuna. Enerjini koza örmeye vereceksin. Kendini suçlayarak, karşındakini suçlayarak ve de koşulları suçlayarak. Konusuna göre ne kadar kendini ikna edersen kozanı o kadar kalınlaştıracaksın. Veya bu kozayı delip çıkacaksın. Enerjini kozayı delmeye vereceksin. Olmuş olana değil, olacak olana odaklanacaksın. Her günün aslında yeni bir fırsat sunduğunu kozayı deldiğin zaman göreceksin. Bu bulutlu ve kapalı bir havada uçağa binmeye benzer. Bütün dünya kasvetli bir şekilde üstüne çöker. dört beş dakika sonra bulutların üzerine çıktığın zaman pırıl pırıl bambaşka bir dünya vardır. Enerjimizi nereye koyarsak hayat orada gelişiyor. Dolayısıyla enerjimizi değiştiremeyeceğimiz olmuş olana değil, değiştireceğimiz olacak olana yöneltmemiz önemli. Bunu yaptığımız zaman o bizi kıran şeyin aslında güçlendirdiğini görürüz. Tıpkı Nietzsche'nin söylediği gibi, seni öldürmeyen her darbe güçlendirir. Beni dinlediğin için sana yürekten teşekkür ederim. Kendinle baş başa kaldığında bu videoyu tekrar dinle.